Merhaba arkadaşlar, bugün motorla şeye gidiyorum. Tamam. Yani gofrete gidiyorum. Heh. Ben motorla bir yere gittim ya. Bir dakikalığına kesiyorum arkadaşlar. Geldik, gofreti aldık. Gofret fazla şımarıyor. <laughs> Dur lan. Gofretle Bozo'ya doğru yol alacağız. Onlar alıştı birbirine arkadaşlar. Gel gel buraya. Gel. Normal salmaya gelmiyor. Tutulmuyor arkadaşlar normal salınca. Böyle zaten hiç tutulmuyor. Böyle. Bozo'ya doğru gidiyoruz. O da dur, kıskanır. Kıskanır, yemek yiyor. Hı? Ha, özlemişler. Özledin mi lan sen arkadaşları? Özledin mi lan? Bir yol kısmı zaten uzun sürmedi. Kısa bir yoldu zaten. Bozok yemeğini bitirsin öyle yaklaştır. Yoksa kıskanıyor hala. Hemen. Hadi oğlum. Bozok. Annen ha su içiyor, tamam. İç oluşum iç. İç oluşum. Hayır, içeri girme ama. İçeri girme. İç. Of, sen ne yapıyorsun Bozok? Ben sonra Bozok'u da seveceğim.
Bayağı büyüdü aslan. Tamam gel içeri girme. Oğlum bokum mu yandı? Bozok da klasik ekmek yiyor. Gel buraya. Gel buraya. Hayır. Hayır gofret. <laughs> Neden top alıyorsun gofret? Sen tavuk musun? Yem mi yiyeceksin oğlum? Gofret hayır. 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 Olmaz hayır. Hayır. Hayır gofret. Hayır gel buraya. Gel. Gel buraya. Gel buraya. Gel oğlum. Dur oğluşum benim dur. Bir dakika arkadaşlar. Oğluşum benim bir dur oğluşum benim. Lan bir dur gel. Gofreti bağladım bir. Bozok. Gel oğlum. Hah. Gel arkadaşlar bu da bozok. Lan ne oluyor lan? Direkt, direkt şımardın deme sen. Sen direkt şımardın deme sen. Sen sen sen. Sen direkt şımardın deme. Dur lan. Bundan büyüğü yok. Bu kral. Ay senin anan. Ananı sikeyim. Gel lan buraya. Ah, yine boku yandı köpeğin. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar özür dilerim. Daha demin küfür etmiş olabilirim. Bu arada kuşum öldü. Ona mezarda yaptık. Gel buraya. Hayır oraya gidilmez. Oraya gidilmez. Evet yaklaş. Dur oğlum. Dur oğlum. Bak istiyorum gofrete de. Gofret de ona gitmeye çalışıyor. Oğlum sen canına mı sıkan? Alışıyorlar. Alışıklar birbirine aslında ama. O yüzden yine de çok yaklaşma gofret. Gofret. Bu salak gofret. Orada ne bekleyeceksin orada?
Ağaç diktik burada. Çö- Oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel. Gel buraya. Hayır gofret. Oğlum kümes, kümeste ne yapacaksın? Aa bizim sınıf lan. Aa bizim sınıf. Of gel dışarı doğru gezeceğiz. Gel. Gel. Gel buraya. Gel dışarı doğru gezeceğiz hadi. Hayır oğlum. Gel buraya. Gel. Hayır hayır oraya değil. Orada değil bura. Bura. Yürü oğlum. Yürü. Ay yakından tutayım bunu. Yola doğru gitmesin. Hayır. Yola gitme oğlum. Gel buraya. Gel içeri giriyoruz. Çok dış çok çıktık da <laughs> içeri giriyoruz. Dışarıda köpekler var. Onlardan korkuyorum arkadaşlar. Oğlum ne yapacağım orada? Yapma oğlum. <laughs> Yapma. Neyse orayı göstermeyeyim arkadaşlar. Hayır gel buraya gari. Gel buraya gari. Boka basma. Çimenlere girme. Hayır oraya gitme. Bak burada horozlar var. Yakala onu. Yakala. Salak mısın oğlum, gel buraya. Oğlum bokun mu yanıyor senin, ne oluyor bilmiyorum. Gofret'i yerine bağlayacağım arkadaşlar. Gofret gel. Gel Gofret. İki dakikalığına kesiyorum. Bağlayıp ben geleceğim. Arkadaşlar şimdi de Gofret'e yemek verdim, su verdim. Yiyor böyle. Evet, Bozok'a doğru gidelim arkadaşlar. Traktörün var orada.
Bozok. Arkadaşlar ben onları aslında yüksek ses istesem yok. Bunlar böyle turlanmıyor. Gel lan buraya. Ne yapıyorsun lan sen? Delirme lan. Git. Ulan lan aslanım. Bebek kaç gündür görmüyor ki arkadaşlar. Özledin mi lan sen onları? Çok özledim abi. Bozok senin sesini o. Abi hasta oldum. Ondan sesim böyle geliyor. Burayı ne yaptın lan böyle? <laughs> Neydi lan o? Ya neydi o ya? Offroad pisti gibi. Dur oğlum. Dur oğlum. Oğlum dur. <laughs> Lan evet, üstüme atlama sakın. Burada kuşun mezarı var. Uzaktan korku anlar. Gel. Oğlum, kocaman oldu lan bu da. Artık arkadaşlar çok kaslı oldu. Kaburgaları gözükmesi gitti bakın arkadaşlar. Çok da koşturtuyoruz artık bunu arkadaşlar. Bundan, ondan da olmuş olabilir. Sakinkolar ne yapıyorsunuz? Ben böyle bacağından tutuvereyim mi lan? Senin içinde de yonca varmış. Kameraya bir osurma <laughs> sesi geldiyse bendendir. Ay. Kalplerimin içinde. O ne lan? Arkadaşlar siz bunları kafaya takmayın. Ama da birleşiyor. Ben genelde böyle kullanıyorum. Birleşik haliyle basınca. Burada el gazı var falan filan. Pişman falan pişman. Ülkemizde duruyor yani. Bir şey olmaz C K'de. Ay. Neyse görüşürüz arkadaşlar.